Büyükşehir Belediyesi'nin kooperatiflere destekleri devam ediyor. Kadınların el emeğiyle üretilen nergisler hasat ediliyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bir projesi vardı Toprak Kalkındırma adında. Kadın kooperatiflerine destek ve ayrıca köylerimizde kullanılmayan, boş duran arazilerin değerlendirilmesiyle ilgili. Büyükşehir Belediyesi Muhittin Böcek Başkanımız nergis soğanı verdi 10.000 adet. Biz de Karaveliler Köyü'nden Süleyman Avcı'nın boş kalan tarlasını kiraladık. 10.000 adet soğanımızı ektik. İlk yılımız ve ilk hasadımızı alacağız inşallah.
Muhittin Böcek Başkanımızın gönderdiği nergis soğanlarını Ekim ayında diktik. Şimdi de hasatını yapıyoruz.
Muhittin Böcek Başkanımızın tarımda yerelden kalkınma ilkeleri doğrultusunda Toprak Ana Kooperatifine 10.000 adet nergis soğanı vermiştik. Bugün de bunların, nergizlerin hasatı için buradayız. Kooperatiflerimizin, üreticilerimizin, çiftçilerimizin emeğin ve alın terinin yanında olmaya her zaman devam edeceğiz.
Sağ olsun Muhittin Böceğimize de daha ilk yılımız ama inşallah ilerisi güzel gelir.
Antalya için çalışıyoruz.